Merhaba arkadaşlar. Bugün çizim dersleri ilk videomuz. Yanımda küçük bir konuğumuz da var. Size yeni şeyler göstereceğim çizim üzerinde. Çizimlerinizin iyi olmasını istiyorsanız ilk önce güzel bir şekilde daire ve çizgi çekebilmeniz gerekiyor. Yüz hatları yaparken taslak kullanmanız gerekiyor. Yüz hatları ve insan vücudunda. Arkadaşlar küçük konuğumuz da. Arkadaşlar bugün sizinle insan vücudu çizeceğiz. İlk önce bir daireyle kafasını yapıyoruz. Kafasının taslağını oluşturuyoruz. Küçük dostumuz da çizdiğine göre kafayı yapıyoruz arkadaşlar. Pizzacıya gittiğinizi düşünün. Pizzayı dörde bölmüşler. Şimdi çeneyi yapacağız. Buraları birleştirelim. Bu şimdi tam olarak bir insan kafasına dönüştü. Evet arkadaşlar, boynu yapacağız. Şimdi boynu yapmak için ilk önce çeneden birazcık aşağı kısmı şöyle bir çizgi çekelim. Çöp adam çiziyorum gibi görünebilir. Bunun yanlarına çenenin şu kısımlarına birazcık kalacak şekilde, şu kısımdan birazcık kalacak şekilde çizgi çekiyoruz. İki tarafa da. Böyle alt kısımlarına da çizgi çekiyoruz birer tane. Boynumuz da hazır. Şimdi boyun kısmının birazcık altına boynu böyle isterseniz siz kapatın. Çünkü alt kısma göğsü yapmaya başlayacağız. Böyle bir çizgiyle. Arkadaşlar taslaklarla ilerlemek benim için birazcık zor geliyor. Çünkü ben çizimlerimde genelde gördüğüm şeyi yansıtıyorum kağıda.
Göğsü de taslakla hallettiğimize göre şu an simetri sıkıntıları olan arkadaşlar bana o göğsü niye tam ortadan ikiye bölmedin diye söyleniyor olabilir. Küçük konuğumuz da yapıyor. Onun yetişmesine izin verelim birazcık. Kolları da yapalım. Şöyle. Tamam. Tam olarak bir büst gibi görünmeye başladı. Arkadaşlar yanımdaki arkadaş çok büyük olmadığından dolayı yaptığı şeyler benimkiyle aynı olmayabilir. Böyle tripodla çizimler yapmaya başladığımdan dolayı benim de yanlışlarım olabilir. Perspektif olarak nasıl söyleyeyim? Kağıda bakış açımdan dolayı. Evet. Göğüsle yaptığımıza göre bir yanlışlarımı düzelteyim. Arkadaşlar bana yorumlarda abi diyenler oluyor. Evet, ben erkeğim. Bu videoda ilk defa sesim çıkıyor. Şimdi kalça kısmını yapıyoruz. Şöyle bir çizgiyle size yapabildiğim en basit şekilde göstermeye çalışıyorum. Ben yıllardır çizim yapıyorum. Şöyle birazcık dışarıya taşıyacak şekilde. Böyle birleştireceğiz. Tekrardan geçeyim üzerinden. Şu an perspektifim biraz kötü olduğundan dolayı ve tripodla yeni çizimler yaptığımdan dolayı, yeni çizimler yapmaya başladığımdan dolayı resimlerin simetri açısından sorunları olabilir. Çizdiğim bazı resimlerin.
Evet. Küçük arkadaşımız da yapıyor. Yaşına göre çok güzel çizimler yapıyor o da. Arkadaşlar, kolları yapmaya başlayacağız. Şu an tam bir şekli olmasa da ileri derslerde size nasıl böyle duruşlu insan yapılacağını göstereceğim. Arkadaşlar, devam ediyoruz. Dirsekler şimdi. Daireler. Daireler genelde dünyanın her yerinde, her alanında olduğundan dolayı çizim yaparken daireleri kullanmak çok mantıklı bir seçim bence. Kolları şimdi birleştiriyoruz. Buradan birazcık bir pürüz olacak şekilde, biraz oval gibi olacak şekilde birleştiriyoruz. Arkadaşlar, videolarım çok izlenme alıyor. Ama maalesef beğenilmiyor. Çok fazla beğeni almıyor. Bu beni üzüyor denemez. Ama ben çizimlerime emek veriyorum. Yani nasıl diyeyim, Aykut Elmas gibi böyle kameranın başına geçip bana para ver, bana para ver demiyorum. Çizimlerime çok uğraşıyorum. Size taslaklarla en iyi şekilde yansıtmaya çalışıyorum şu an. Bu videoya like atın, abone olun. Arkadaşlar, ayrıca sizin istediğiniz çizimleri de yapmaya çalışıyorum. Gün içerisinde benim de işim oluyor ki ben de insanım. Şimdi bacakları yapalım. Dizlere kadar indi. Tamam. Şöyle birazcık dirseği de yukarıya kaldırabiliriz.
Arkadaşlar, beni motive etmek için, bana moral vermek için abone olabilirsiniz ve videolarımı da beğenebilirsiniz. Çünkü saatlerce masa başında oturmak çok zor. Açıklanamaz derecede zor. Arkadaşımızı biraz şanslanmayalım. Arkadaşlar, benim bir topluluğum var. Oraya gidip resimlerinizi paylaşabilirsiniz. Arkadaş çevrem canlı yayın istiyor. Ki ben de açmayı düşünüyorum. Yalan söylemeyeyim. Bir hedef koyuyorum şimdi. Eğer 200 aboneye ulaşırsak canlı yayın açacağım. Evet. Şimdi ellere geçelim. Burada küçük bir şekilde çalışmalar yapacağız. <laughs> Bence simetride sıkıntısı olan arkadaşlar. Bu videoyu izledikten sonra biraz kızacaklar bana. Evet, eller. Ben bilekleri şöyle biraz daha daraltayım alanını. Arkadaşımızın çizimi devam ediyoruz. Tamam. Devam ediyoruz parmaklarla. Küçük çizgilerle parmakları oluşturalım.
Eller biraz küçük oldu, fark ettim şimdi. Ben de daha yeniyim. Şöyle iç içe geçecek şekilde daireler yapıyoruz. Küçük arkadaşımızı da bekleyelim. Yanlışları düzelteyim. Arkadaşlar ben çizimi bitireceğim. Hepsini burayı da alayım. Evet. Bacaklara devam ediyoruz. Aşağıya doğru gittikçe inceliyor bacaklar. Bileğe doğru geliyor. Bilek oluşturuyor. Burada bir şey yapalım. Ezan okunuyor. Yavaştan ayakları da yapacağım. Sonra da video bitecek. Arkadaşlar ben şimdi size sadece vücudun taslaklarla nasıl yapacağımı gösterdim. Bugün çoğu çizgi filmde ayaklar böyle yapılıyor. Parmaklar olmadan. Sanki kolları biraz fazla uzun oldu gibi. Canavar. <laughs> Şöyle kollara göre birazcık hataları düzelteyim.